Eğlenceli miydi?
Evet, çok eğlenceli geçti.
Ne yaptınız bugün?
Evet.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından geleneksel hale getirilen ve 3 gün sürecek olan Lider Çocuk Tarım Kampı Yalova'da başladı.
Keyifli bir tarım kampı olacak ve bu kampın neticesinde de onlar bizim birer gönüllümüz olarak hem okullarında hem arkadaşlarında hem de toplumda denizi, balıkları ve çevreyi sevdirme adına bizimiz, dilimiz, sesimiz olacak.
Çocuklara doğa bilinci ve çevre farkındalığı kazandırmak, tarımla buluşmalarını sağlamak amacıyla düzenlenen etkinlik, Kardelen İlkokulu'ndan 4. sınıf öğrencilerinin katılımıyla başladı.
Bu yılki temamız Uluslararası Balıkçılık ve Su Ürünleri Yılı olması münasebetiyle bu temayla birlikte Kardelen İlkokulu ve Ortaokulu öğrencilerimizle, 4. sınıf öğrencilerimizle birlikte bugün start verdik. 4 gün etkinliğimiz olacak. Bu 4 gün içerisinde denizi tanıyacağız. Denizdeki canlıları, bu canlıların sürdürülebilir hayatları için bizlere düşen neler, insan olarak çevreye etkileri, çevre temizliği ve denizdeki sürdürülebilir hayat hakkında onlarla beraber inşallah 4 gün birlikte olacağız.
Bu yılki teması Uluslararası Geleneksel Balıkçılık ve Su Ürünleri Yetiştiriciliği olan kampın birinci gününde öğrenciler protokol eşliğinde Yalova sahilinde çevre temizliği yaptılar.